Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Craftrise'da Skywars oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bu Craftrise'da, bu Skywars'ımızda oyunu kazanabilecek miyiz? Bu arada arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu texture pack olacak. Texture pack'i de sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Çok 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 önceden tanıtmıştım. Tabi o zaman lan ne yapıyorsun ya? Üf. Mala bak. Hemencik şunları giyelim. Ya of. Bunu koydu buraya. Bana sıkıyor bu. Tamam güzel. Lan bir durun lan, bir mutlanaydım abi. Gelen geçen bana dalıyor ya. Şu elmas. Hah. Tamam. Güzel. Yaktık biz de yandık, Allah Allah. Biz niye yanıyoruz? Düş lan, ah be. Düşemedi arkadaşlar, kaç. Kaç. Oha be. Düşseydi iyiydi ya. Kurtuldu son anda. Aynen kardeşim bana yetişti şu an. Yapılıyor o da ya. Yapılı yiyen yiyene. Bu neymiş birader, yapıl bedava mı? Yapılı beleş mi dağıtıyorlar? Niye bende olta yok? Herkes de olta var. Niye bende yok? Niye? Salak kendini yak. <laughs> Hadi yürü git. Adama 10. yakışım falan. Hala geliyor. Lan işte bu be. Oh. Yat aşağı. Güzel. Onu da düşürdük. 1v1 kaldık. Neredeymiş bakalım bizim sonuncumuz. Umarım lootlu biri değildir. Aha. AFK galiba. <laughs> Arkadaşlar hemencik ikinci partimize geçelim. Arkadaşlar ikinci partta hepiniz hoş geldiniz. Bakın bu partta oyunu kazanabilecek miyiz sizlerle bu partta konuşacağız arkadaşlar. Artık konuşma <laughs> vakti gelmiştir. Şuraya bir iskelet koyalım. Gelen gelene biz konuşurken bir şey anlatıyorum, adam geliyor. Sinirim bozuldu. Şunu da bas kardeşim. Tamam. Bu kadar.
Bunları da koyalım da. Kardeşim sen burada duracaksın. Burada, burada, burada. Sen gardınsın, gardın. Burada durur musun? Burada ha. Arkadaşlar texture pack'i açıklama kısmında indirme linkini bulabilirsiniz. Reklamsız bir şekilde direkt bastığınız zaman dosya TC'yi atacak. Oradan indirip kaynak paketi kaynak klasörünü aç diyeceksiniz ve oraya WinRAR şeklinde atacaksınız. Attıktan sonra böyle kullan deyince seçilen kaynak paketlerini atınca gördüğünüz gibi texture pack'i kullanabilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar lütfen emeğe karşılık videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Daha doğrusu bizi. Yakında bir RC çekilişimiz olacak. Umarım Discord sunucumuza gelerek ona da katılabilirsiniz. Açıklama kısmında Discord sunucumuzun da linki bulunuyor. Başka, evet bu arada arkadaşlar şimdi sizlere istatistik gösteriyorum. Ekranda bir istatistik var. Kanala abone olan kullanıcılardan gelen izlenme sayısı %10 falan, yani bayağı düşük. %90 falan kanala abone olmuyor insanlar. Lütfen abone olup çıkan yerden zile basarsanız, tümü yaparsanız arkadaşlar bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz yeni videodan. Saat 18.00'da her gün yeni video atıyoruz çünkü. Yani abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Hadi bakalım devam edelim. Hop. Aynen. Lan bize yol yapmaya çalışmışlar. Bunu da basalım arkadaşlar. Hadi lan yeter lan. Lan yeter lan. Lan yeter lan. Yeter lan. Sabahtan beri bezdeyim. Yeter lan. Yeter. <laughs> Ölüyorduk ya, çaktırmayalım. Neyse bunu kestik. Hop diğer arkadaşımız nerede? Bir elmas kılıcı hak etmedim mi ya? Neyse okalım. Evet arkadaşlar arkalandık. Ama olsun biz de arkalamıştık. <laughs> Hemencik son partımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar son partiyle karşınızdayım. Bakın bu partta oyunu kazanabilecek miyiz? Umarım texture pack'i indirip kullanırsınız. Hemencik şuradan lootlanalım bakalım. Hop Allah'a şükür olta be. Şükür be. Şükür elmas kılıç şükür. Tamam, güzel. Ne yapıyoruz? Ender Pearl alıyoruz. Ve ortaya gidiyoruz. Ortaya gidip şu arkadaşı da kesiyoruz. Tamam güzel. Senin bir botun vardı galiba. Allah Allah. Ben gider kardeşim. Hadi görüşürüz. Ya sen kimsin bana vuruyorsun ya? Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Oha bu göpül daha çıktı. Ha bot burada. Tamam güzel. Bu şu an efsane manyak bir şey. Ya kardeşim bir gidin ya. Şimdi bu bizi yakmasın da ha.
Bakalım siz bir yanın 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 yanın. Tamam mı? Siz yanın. Ben bir kurtulayım sizden ha. Hadi gidelim. 6 tane gapple'ımız var. Bir tanesini yiyeceğim. Keyfine yiyorum bak bak. O kadar zenginiz ya. Hemencik gidelim gidelim. Neredesiniz lan? Adam yok mu? Aha. Kardeşim bu elmas set ne ya? Elmas set olmuşsun, adam olamamışsın. Ben yanmıyorum oğlum. Elmas set olmuşsun, adam olamamışsın. Hop, yakında adam yok değil mi lan? Bunu bir daha bas. Bir daha olsun. Bir daha git. Tamam. Hı. Tamam arkadaşlar, elmas set olup adam oldum ben. Şimdi gidelim başka adam öldürelim. Allah manyak mutluyuz ha. Alev topu da vardı şurada. Ne yapıyorsun ya? Bir dur. Aynen aynen aynen. Allah katından atla birader. Yanmıyorum oğlum ben. Yaksan ne oluyor? Yat aşağı. İşte bu kadar. Güzel arkadaşlar, bu oyunu da kazandık. Bir de benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.